Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Sıla Mira kanalına hoş geldiniz. <laughs> Elimde poşetle kaldım İzzet'cim. Ne yapıyorum şu anda arkadaşlar, göstereyim hemen size. Böyle boş içtiğimiz arkadaşlar pet şişeleri biriktiriyoruz bunları. Dönüşüm kutusu için okula götürecek Sıla Mira arkadaşlar. Kapaklarını da ayrıca biriktiriyorum. Onlar da diğer tarafta zaten. Okula vereceğiz bunları ama daha önce de tabii ki de büyük torbalarda da biz biriktirdik. Onları da dönüşüm kutularına koyduk arkadaşlar. Atmıyoruz yani bunları çöpe. Karton olanları atıyoruz ama bunları atmıyoruz. Bunları biriktiriyoruz arkadaşlar. Kapaklarını da biriktiriyoruz. Bu arada mutfağım çok karışık, lütfen bakmayın. Mira, ne yapıyoruz bu arada arkadaşlar? Akşam rutini çekiyoruz. Sıla ve Mira'yla. Onlar sütler bitti mi kızlar bu arada?
Evet.
Bakabilir miyim? Bakabilir miyim anneciğim? Sıla, Mira banyolarını Sıla ve Mira yaptılar arkadaşlar. Yani bir iki saat falan oluyor banyo yapalı. Bakayım. Niye dibini yemedin? O da bitiyor. O da bitiyor. Bebe bisküvisi var içinde arkadaşlar. Bu şekilde çok seviyor. Sen bitirdin mi bakabilir miyim? Evet, Sıla bitirmiş. Aferin Sıla'cığım. Mira'nın bu aralar biraz birkaç gündür boğazları arkadaşlar böyle hafiften öksürüğü var. O yüzden ona şimdi şurubunu vereceğim. Tamam, bu kadar mı? Bu kadar mı? Tamam. Gel bakalım, şurubunu da içireyim senin. Ondan sonra dişlerimizi fırçalayacağız arkadaşlar. Çantalarımızı hazırlayacağız. Okul çantalarımızı, ödevlerimizi yaptık ama ödevler hala masaların üzerinde duruyor değil mi? Çantaya konmadı onlar.
Evet.
Peki. Tamam, şimdi şurubunu hemen vereyim senin anneciğim.
Ben kendim Bundan bir tane yiyeceğim.
Gel. Su istiyor musun?
Acaba hangi harf çıktı?
Şimdi şurup içerken sen kendi ben dökersin sen.
Ben kendim içeyim. Ne çıktı?
Arkadaşlar, şurup içerken siz de su içiyor musunuz? Mira suyla birlikte içiyor. İçecek misin su?
Hatta ben burnumu tutuyorum tat gelmemesi için.
<laughs> Burnunu da tutuyor. Bir dakika, şimdi ben suyunu hemen al bakalım suyunu.
Hatta susamıştım ya. Ben susamıştım ya.
Gel bakalım.
Ama ya.
Ama daha iyi oldu.
Dün Sıla içemedi ama.
Daha iyi oldu Mira.
Anne bir dakika bir içeyim.
Dün Sıla içemedi ama.
Sıla'nın da bu aralar dişi birazcık ağrıyor arkadaşlar. Dün mesela akşam birazcık şey yaptı, dişi ağrıdığı için çok
Okul akımı kuş işi.
rahatsız hissetti Sıla kendini. Hop, annesi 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 annesi. <laughs> Arkadaşlar ne yapayım, böyle içiriyorum. Yani ama şurubumuz iyi geldi tabii ki de. Daha iyisin değil mi anneciğim? Okula gidebiliriz yani. Okulla ilgili bir sıkıntı yok. Şunu hemen bir yıkayalım.
Sıra Sıla da.
Yok, Sıla içmiyor burada.
Ya benim ilacım yok ki, ben niye içeyim?
Hayır hayır, Sıla içmiyor. Sıla'nın sadece dün gece dişi ağrıdı arkadaşlar. Zonklamış biraz. Yani rahatsız oldu. Bayağı böyle bir kendini şey hissetti. Kötü hissetti.
Her gece annemin yanına gidiyor. Bu ne ya? Ben tek kalıyorum, korkuyorum karanlıkta.
<laughs> Hayır, saçmalama. Karanlık falan değil oda. Bayağı gayet aydınlık yani. Bugün pazar arkadaşlar. Yarın okul var pazartesi günü. Bugün pazar olduğu için cumartesi gecesinden dişi ağrıdı Sıla'nın. Pazar günü doktorumuz olmadığından pazartesi erteledik ama bugün iyi. Dişi falan ağrımıyor.
Anne, bir dansı gösterebilir miyiz?
Yarın okula gidecek yani o da.
Dans yaptık da ezberledik.
Neyi? Hızlı bir şekilde gösterin arkadaşlarınıza, hemen yatağa, dişler fırçalanacak. Çantalar hazırlanacak yavaş. Burada da ders çalışıyoruz arkadaşlar ayrıca.
Hadi. Şarkısı da var ama.
Hadi o zaman çabuk.
Ha, söyleyin şarkısını çaldırmayın, söyleyin.
Söyleyin tabii tabii.
Tamam.
Hadi bakalım. Bir.
Hani bana
Son 1, 2, 3.
na Ne şey ne
<laughs> Bravo. Evet arkadaşlar, beğendiniz mi Sıla ve Mira'nın dansını? Umarım beğenmişsinizdir. Bunlar dansçılar benim kızlar.
Umarım
Evet, gidiyoruz kızlar. Gelin bakalım. Şimdi burada da çamaşırlar arkadaşlar yığınla yıkanmış hepsi. Bunlar yarın seçilecek. Bunların arasından okul kıyafetleri var içinde giyilecek. Çoraplar, moraplar, yani 5 kişilik bir aile arkadaşlar. Düşünün artık bu evin çamaşırı, çorabı, morabı.
Beş değil.
Louis de var tabii ki de ama Louis'nin Allah'tan donu monu yok yani. <laughs> Anneciğim kendin gelebilirsin. Louis'i de tarıyorum arkadaşlar. Bugün Louis de bayağı bir bakımından geçti. Elimden geçti. Kızlar, okul çantanıza ödevleriniz koyuldu mu?
koyulmadı.
Ay İzzet, bu arada bak bunu bir türlü yapmadın. Şu küçük tabureyi yapman lazım. Şey, sandık şeklinde. Onu bir yapmadın yani.
O sandık mı?
Yani bir aydır orada. <laughs> Yapmadın.
Bir ay mı?
Ayağına sıra. Evet, gidiyoruz.
Hallederiz.
Evet.
Hallederiz.
Kirli çamaşırlarımız arkadaşlar. Hafta sonundan biz böyle çıkıyoruz. Bu arada Louis'nin yırttığı yatağını da görün. Her zaman paylaşıyorum sizinle. Louis her şeyi yiyor arkadaşlar. Bakar mısınız ya? Biz bunu yatsın diye aldık.
Ben koymuşum anne.
İçi kulübesi oluyor arkadaşlar. Şöyle açılıp göstereyim.
Tabii tabii o açılıp.
Çok güzel bir şey ama Louis maalesef her şeyi yiyor ya. Her şeyi parçalıyor. Bakar mısın? Şunun hareketine bakar mısınız ya?
Onu bir koysan acaba içine yapsın.
Kızım o senin yatağın.
Hayır, bakar mısın Mira? Her şeyi yedi.
Oo.
Bakar mısınız arkadaşlar?
Oo.
Bakın. Diğer yatağını da yedi. O da yukarıda. Hayır yapma. Diğer yatağı da yukarıda. Onu da yani yerde uyumasını istemiyorum.
Oo, çok güzel. Çok güzel.
Yerde uyumasını istemiyorum. Böyle yumuşak bir yerde rahat, konforlu olsun diyorum ama arkadaşlar maalesef her şeyi yiyor, parçalıyor ya.
Bakayım içine.
Her şeyi. Bu arada İzzet'ciğim vantilatörün de kapağını tak lütfen.
Tamam hallederiz.
O da düştü. Yani hiçbir şey yapma diğer.
Hallederiz.
Hadi kızlar gelin. Gelin buraya. Ben diyorum. Evet. Dur dur. Ay takılıyordum. Ödevler burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi masa darmadağın, meyve suları içilmiş. Çubuk krakerler yenmiş. Burası Sıla'nın masası.
Bayattı.
Sıla'cığım çantana lütfen hemen bir kontrol et ödevlerini. Eksik ödev almış bu arada arkadaşlar Sıla. Pazartesi günü okula eksik ödevle gidecek ama artık öğretmene kendisi yapacak açıklamasını. Çünkü ben artık yoruldum. Gerçekten ya Sıla ya Mira mutlaka bir ödevini unutuyorlar ve biz arıyoruz öğretmenden, özür diliyoruz onlar adına. Hocam lütfen.
Ben ama unutmadım arkadaşlar.
Hocam lütfen. Geçmiş dönemlerde sen de unutmuştun ama. Sen de gel.
Ama geçmiş dönemlerde şimdi unutmadım.
Gel. O yüzden yarınki sorununu kendin çözmelisin artık Sıla'cığım. Lütfen.
Aklıma bir şey geldi, onu yapacağım.
Bilmiyorum. Yalan söylemek yok ama biliyorsun değil mi?
Yalan söyleme ya.
Öğretmenimize yalan söyleyemeyiz. Evet, unuttuysan unuttum diyeceksin.
Ya benim dosyam var da ben dosyamı bulamıyorum ya.
Okulda bırakmışsındır. Eski ödevleri artık çıkar. Aa, sen koydun mu?
Ben Merhaba.
Hayır, yarısını koymuşsun. Bu da ödevin değil mi senin Mira?
O da ödevim şu.
Yarısını koymuşsun, yarısını koymamışsın. Hemen eski ödevleri alalım çantadan artık.
Ama hayır, biz bunu kontrol etmiştik.
Ay hangisi yeni ödevim? Ben çok karıştırdım.
Benim dosyam nerede?
Bu eski ödev değil mi?
Bunları kaldır mesela.
O emin misin? Şu alttaki yeni ödev değil mi?
Anne kaldır kaldır bana inan.
Tamam o zaman hadi.
Burada sınavım var, 100 almıştım.
Evet, sınavdan 100 almış arkadaşlar.
Benim de burada sınavım var, o da 100.
Tebrikler öğretmen, tebrikler. Sıla'cığım senin sınavın da 100 biliyorum.
Burada ödevim var.
Bayağı başarılılar arkadaşlar.
Burada 90 aldım.
Burada kaç aldın bu sınavda?
100 aldım. 100 aldım.
Bravo. Bravo. Evet sen...
Benim dosyam. Bundan da 100 aldım.
Senin dosyanı ben anneciğim bugün bu hafta sonu görmedim. Sen herhalde getirmedin. Çantanda yoksa bir çekmecelerine bir bakar mısın lütfen?
Çantamda yok. Baktım.
O zaman sen de dolabını da unuttun herhalde.
Biz rak im harfi mi, mark harfi mi?
Ne?
Rak harfi mi falan.
Dişler fırçalanacak bu arada. Hadi kızlar.
Bir dakika.
Şimdi...
He, biz şu Roman rakamlarını öğren.
Hayır, Roma rakamları. Burada rakam.
Roman.
Romer, Romer.
Ama Louis fırçalamıyor. Ben neden fırçalıyorum?
Hayır, lütfen fırçalayabilir miyiz?
Ha?
Ben bu çöpleri alacağım.
Louis neden fırçalamıyor? Ben fırçalıyorum.
Saçını önce toplaman gerekiyor. Ödevini koydun mu çantana? Bak hala orada ödevi.
Hayır.
Kalem kutunuzu kontrol edin lütfen.
Ama benim dosyam yok ki. Niye koyayım ben?
Tamam, dosyasız koy anne. Bir dakika şimdi kaç tane kalem kutusu götürüyorsun anneciğim okula?
Dosyası koyacağım. Bu benim boyama kalem kutum.
Bunda ne var? Bunda boya kalemlerim var.
Aa!
Ne var orada? O ne? Mira'nın çantasının dibinde fındıklar, fıstıklar, kabukları arkadaşlar. Neler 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 yani.
Ama biz arkadaşlarımıza karıncalara yuva yapıyoruz.
Bakar mısınız? Karıncalara yuva yapıyorsunuz. Bravo. Bir dakika, bu Mira'nın kalem kutusu arkadaşlar. Bakın. İçinde neler var. Doldurmuş yani evdeki bütün kalem malem ne varsa yani.
Hatta şunu da koyduk. Bu da sığıyor.
Yani Mira bu kadar şey okula git.
Sığıyor.
Aşkım bu kadar şey okula gitmez ama.
Ama burada kalemler de maşallah yani şuraya bak.
Ay bak yine kopardım.
Bak bu bunu böyle patlatır biliyor musun? Neyse bu sığdı. Bunda ne var? Bunda ne var?
Bu benim boya kalemlerim var.
Ama aynı şey bunda da yok mu? Bunda kuru boyalar var arkadaşlar.
Var. Öğretmen yedekten getirin diyor.
Hadi be, o kadar da öğretmen çok karışık falan istemez yani.
Hayır çünkü bazılarım yok.
O ne? O ne?
Bu mu? İşte.
Ha.
Her yerden. Lütfen Louis sessiz ol bakalım.
Ve bir tane silgimiz var.
Tamam, o silgiyi de kalem kutusu. O silgiyi alma artık. Silgin var ya. Evde bırak onu da. Çok fazla götürüyorsun.
Ve ay çok terledim, saçımı toplayacağım ya.
Karma karışık oluyor. Mutluyum. Kafan. Evet şimdi kalem kutularını da koyalım da 3 tane çok fazla bence. Keşke şunu koymasam Mira. Bu kalsın evde kızım.
Hayır.
Zaten var kuru boyan anneciğim. Kafan karışmasın çok.
Tam o zaman şunun içindekiler kötü boya.
Bu arada arkadaşlar çok güzel dünya yaptılar. Dünya, evren konusunu işliyorlar. İşte dünya yuvarlaktı.
Ben de bana ver, ben de bana ver. Louis topu birazcık daha büyük yaptım.
Getir aha şurada.
Üçüncü sınıflar ya arkadaşlar. Dünya yuvarlakmış. Eskiden bakın bu da Sıla'nınki. Bu da Mira'nınki. İçinde top var arkadaşlar. Eğer siz de yapmak isterseniz top. Bunun içinde tenis topu var. Tenis topu değil mi bu? Tenis topu.
O tenis topu mu bizim?
Şey tenis topu. Büyük tenis topu var arkadaşlar.
Ha evet.
Bunun içinde de küçük bir top mu var?
Yok onun içinde var.
Yani bunda da bir top var.
Çekil.
Bu da sert bir şey.
Şunda var.
Ama çok güzel değil mi? Dünya. Öğretmenleri çok beğenmiş.
Ben saçımı çok güzel buluyorum.
Evet al bakalım. Ay ay pardon, özür dilerim. Ha şu tamam, bundan var.
Şundan.
Evet güzel. Şimdi bir dakika. Şuradaki ödevleri bir kontrol ettik. Sıla'cığım sen de ödevlerini lütfen kalem kutularını hemen çantana al. Ve şöyle düzenliyoruz.
Ay ağzım yanıyor.
Evet Miracığım sen lütfen banyoya. Mira'yı banyoya alıyoruz arkadaşlar.
Burada benim pudra falan aldım.
Gel.
Pudra falan şey.
Ay hay hay onu verir misin bana lütfen? Böyle karışık karışık şeyler istemiyorum. Miracığım banyoya gidiyorsun. Gözlüğünü ver annem.
Kardeşim. Ha. Bundan bir yanlış alacağım puan vermedi.
Gözlüğünü ver. Şimdi arkadaşlar banyo yaptılar. Saçlarını falan ben kuruttum. Bayağı bir fönledim fönledim. Saçını düz hala değil mi? Bozulmadı fönü. Fönledim. Fön makinemiz burada kalmış. Bunu alayım ben bu arada.
Benim burada böyle saçım.
Bayağı uzadı saçları da. Bakayım bozuldu mu fönün?
Sınav.
<laughs> Dümdüz yaptım arkadaşlar. Sıla'nınki daha uzun saçları.
3 yanlış.
Evet.
Şöyle ya.
Eski şeyleri çıkar sen hazırla. Hadi Mira gel. Dişler. Hadi anneciğim. Dişlerimizi fırçalıyoruz ama diş fırçası da şöyle şöyle göstereceğim arkadaşlar.
Bu ne ya? Aa! Yani ben niye fırçamı niye ben kullanamıyorum?
Bir dakika. Şimdi sen diş fırçanı, hangi diş fırçanı?
Yeni.
Bunlar da yeni ama. Ben şu şey diş fırçalarını arkadaşlar göstereyim size. Bunları biz şimdi bunları siz kullanmak istiyorsunuz biliyorum.
Hani onları ben ne zaman kullanacağım?
Sıla'nın da var, Mira'nın da var ama bunların başlıklarının değişmesi lazım. Aslında arkadaşlar çok uzun kullanmadılar bu başlıkları.
Niye?
Ama işte kullanmadıkları için değiştirmem gerekiyor biraz da. Ben deforme olmuştur değil mi? Yani durduğu yerde şey olmuştur.
Ben zannetmiyorum ya.
Bence durduğu yerde de bozulmuştur. Yani
Çalışıyor mu şu an? Bak bakayım bir.
Sahip meeting.
bir şarjı varsa dur bakayım. Şarjları yok herhalde. Bak bu çalışmıyor.
Yeni mi?
Bu da çalışmıyor. Şarjı yok. Ya bayağıdır bunlar burada böyle duruyor arkadaşlar. Şu kafalarını değiştirmek istiyorum. Çok güvenmiyorum çünkü bayağıdır kullanmıyorlar.
Onun kafasının yerine şunun kafasını kesip tak. Allah.
Yani neden kullanmıyor? Aldı, bu 2 senelik var yani bu.
Hani bir versene.
2 sene.
Hani bir şey deneyeceğim.
2 sene önce böyle kullandıklarını birazcık şey rahatsız etti galiba onları.
Şöyle kullanamaz mıyım?
Kullanmak istemediler. Hayır hayır ama şimdi ben sürmeni istemiyorum bunun dişine.
Yok yok.
Kafasını o yüzden değil.
Sürme şu an.
O zaman bir rahatsız hissettiler kendilerini de.
Sadece koyayım bunu.
Ben de çok zorlamadım yani hoşlarına gitmediği için.
Şimdi koyma sonra.
Ver anneciğim şimdi değil. Ucunu değiş.
Hemen takacağım bir şey yapacağım. Bir kere tamam bir kere deneyeyim takayım.
Aç tamam altı düşmesin. Götür. Şimdi Miracığım evet bir yedek şeyimiz de var bizim diş macunumuz. Bu daha bitmedi.
Ama onun elektrik sıkıntısı olabilir.
Barbie'li.
Kaçak olabilir.
Bir tane daha var mı?
Bir şey olabilir.
Bir tane daha var mı?
Var var.
Ay nerede?
Sen fırçalıyorsun. Louis'cim sessiz ol. Ay elime geldi.
Aa!
Bir dakika dur. Şöyle yapayım.
Çalışmaz hemen.
Aa!
Tamam, güzel fırçala. Hadi bakalım. Bugün Mira'nın bir tane dişi de çıktı arkadaşlar. Hadi gel. Miracığım. Mira'nın bugün bir tane dişi de çıktı.
Ne?
Aa oldu,
Çıktı mı?
Evet.
çalıştı.
Ha,
Çalıştı.
Tamam.
bak bas.
Onun ucunu değiştireceğiz ama onun kafası değişecek.
Ama bitiyor yine sadece biter.
Kafası değişecek ama onun. Ondan sonra şarj ederiz de onun kafalarını bir değiştir. Ben çok güvenmiyorum yani.
Bakın bitti sadece. Arkadaşlar.
Yani toz almıştır, şey almıştır, açık çünkü. Aslında ben ambalaj diye alamıştım bunu. Böyle streç şeyleri kapatmıştım ama bunlar tabii elleri ayakları durmuyor arkadaşlar. Gelip burayı kurcalayıp açmışlar. Ben de şimdi mikrop kapmıştır falan diye. Arada sirke suyu falan koysam şey olur mu acaba? Ha? Hiç uğraşmayın, direkt değiş. Pahalı bunların kafaları da yani. Bir kafa geçen bakmıştım ben de yani onun için bakmadım ama o yüzden şu gözümün önünden bir geçmişti, görmüştüm öyle. Fiyatları da bayağı iyi yani.
Evet, Sıla'cığım sen de gözlüğünü çıkar. Çantanı tamamladıysan lütfen kollarını sıyır gel. Hadi anneciğim. Hemen dişlerimizi fırçalıyoruz. Ondan sonra uyuyoruz. Normalde arkadaşlar 9.30 dedim mi yatıyorlar. En geç 9.30. Daha fazla geçirtmiyorum. Ama bugün pazar. Zaten geç kalktılar. Bir önceki günden de zaten uykularını aldılar.
Saat 11.30.
O yüzden 11 gibi izin veriyorum. Ama hafta içi kesinlikle 9.30. 9.30'u geçirmiyoruz. Çünkü çok önemli. Uykusuz kalmamaları lazım. Evet, gel bakalım sen de Sıla. Çantanı hazırladın mı? Kalem kutunu hazırladın mı anneciğim? Bakalım. Sabah da okula giderken göstereceğim arkadaşlar Sıla Mira'yı size.
Arkadaşlar burada bir şey söyleyeceğim. Şimdi bakın burada küçük kalemler falan var.
Bu da var. Bunda ne var? Bunda ne var? Sesin ince.
Burada boya kalemlerim var.
Sıla'nın sesi ince. Evet.
Burada da keçili boya kalemlerim var.
Evet. Burada da arkadaşlar bunlar var.
Evet, bu kadar.
Bunlar ne kızım? Ha şey, tahta kalemi.
Onlar buna sığmadığı için bazılarını oraya koydum.
Bunlar 3 tane tahta kalemi arkadaşlar. Bunları da kullanıyorlar.
Çaldım bunu.
Herkesi. Öyle çaldım aldım ya lütfen ama yani çok kötü kelimeler lütfen. Duymak istemiyorum bir daha.
Şaka şaka.
Öyle paylaşıyorsunuz arkadaşlar. Ne demek çaldım? Hepinizin var zaten. Bir daha duymayayım lütfen öyle şeyler.
Benim o.
Çok yanlış kelimeler. Ve cevizini çöpler.
Ama ben onu oraya koymuyorum.
Sıla ne tutar mısın? Neler görüyorum arkadaşlar? <laughs> Görürsünüz ya. Ben bunları görmek istemiyorum Sıla. Böyle açıkta bırakmayacaksın bunu yemiyorsan da Sıla'cığım.
Ben açtım, öğretmen geldi, çöpe de atamadım. Öğretmen izin vermiyor ya kalkmamı.
Ah Sıla'cığım ama yani böyle olmaz bari.
Bugün pazar bir de cuma bıraksa cumartesi pazar
Evet, cumadan kalma. Yani ben her dakika çantanızı kontrol edemem ki. Bak ben rezil oldum şimdi.
kek çıktı.
<laughs>
Ne oldu anne?
Ben rezil oldum arkadaşlar lütfen. Ben her dakika kontrol edemem.
Anne ne oldu?
Kocaman kızlar değil mi arkadaşlar?
Anne ne oldu?
Bu çıktı çantasından kardeşini.
Kocaman mı? 8 yaşındayım ben.
Çekil şuradan.
Kocaman mıyım ben?
Ay, banyoya geçer misin?
Kocaman mı?
Hadi gözlüklerini çıkar.
Hadi bunu Mira bıraksa çok şaşırmayacağım da sen bıraktığın için sana çok şaşırdım.
Hadi. Evet Sıla bir de senden pek beklenmez. Hadi Mira pasaklı.
Ya anne!
<laughs> Şaka şaka.
Sağ değilim ben.
Hayır, Mira bıraksa şaşırmayacağım diyorum.
Şaka şaka. İkisi de çok Kızım.
Ya bak baba.
Ama Sıla bıraktığı için
Kızım banyoya gider misin artık?
Ben senin kızın değilim.
Yavrucuğum banyo.
Ben büyük ablayım.
Hadi dişlerini fırçala anneciğim hadi.
Sorma.
Bunu koyuyoruz değil mi? Bu çantaya koyuyoruz. Allah'ım yarabbim.
Fırçaladım.
Ay arkadaşlar benim bu kadar kalemim yoktu. Benim <laughs> silgim. Bir tane silgiyi zor bulurduk biz. Allah'ım yarabbim bu ne böyle ya? Şey gibi.
Arkadaşlar gelin, ben size bir şey göstereceğim.
Aa.
Gelin arkadaşlar, gelin
Peçete ver peçete ver.
ne göstereceğim?
gel.
Burada ne var? Bir dakika. Şimdi bir dakika burayı da koy. Çantayı da bak kirletmiş.
Şuraya bakın kaç tane silgim var.
İzzet'ciğim burada ne?
Arkadaşlar. Ya Beren bak bunu izliyorsan Beren.
Bir dakika.
Anne.
Sınıf arkadaşım bak bu senin silgin, bunu bugün getireceğim, tamam mı?
Koy o zaman çantanı unutma.
Anne diş fırçamı çıkaramıyorum.
Efendim. Diş macununu. Tamam.
Fıçır fıçır.
Fırçayı mı? Tamam.
Fır.
Şu şey çantasının içinde göster. Bak orada şey var.
Böyle fırt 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 oluyor. Evet uykum geldi, o yüzden böyle yıkıyorum.
Tamam. Hangisi?
Aa.
Dur, dur, tamam, dur.
Dur dur. Şuradan tamam al.
Çıkmıyor.
Çıktı çıktı.
Çıkmıyor.
Çıktı. Ay ne kadar dağınık. Yıka fırçanı, ağzına su çalkaladım. Al al. Al hemen getir. Getir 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 getir. Getir.
Getirmedim, getirmedim, getirmedim.
Yedek macun senin dolabında mıydı bu arada? Ha buradaydı galiba.
Ha. Hayır benim.
Ha bak burada. Şurada. Yedek diş macunları var arkadaşlar. Bunu bitmesini bekliyoruz. Bu daha bitmedi.
Ben çok güzel bir şey yapıyorum böyle dişimi fırçalıyorum, sonra hemen su değdiriyorum, yine fırçalıyorum, su değdiriyorum, yine fırçalıyorum.
Al bunu da. Hadi bakalım. Hemen fırçala anneciğim.
Aa, işte oluyorum.
Evet.
Sen de fırçala. Sonra yatağa artık.
Gidiyorum ben öyle fırçalıyorum.
Ben fırçalayayım.
Evet hadi gel bakalım.
Bakıyorum şimdi.
Sen bu arada selpanı falan aldın mı? Sen yatağa girebilirsin artık. Şortla mı yatacaksın? Nasıl ya? Sıcak ya. Mira, Mira çok böyle kalın kalın giydirmiyor. Sıcak. Hadi gel. Geç hadi. Evet Mira yatağına alıyoruz. Şortla yatabilirsin Miracığım. Sıcak hava. Bunlar ne burada?
Çorapla yatabilir miyim?
Çorapla yatma ya. Çorapla yatılmaz ya. Ferah ferah yatarız. Geç. Geç. Hadi bunu takma. Bu seni terletir. Bununla yatılır mı annem? Daralırsın. Gir yatağına. Hadi bakalım.
Merhaba.
Miracığım girer misin aşkım? Çoraplarını alayım ben. Evet Mira'yı artık yatıralım.
Uykum var.
Sabah 8'de Sıla Mira'yı uyandıracağım arkadaşlar.
Babam da birazdan yatıyor.
8'de kalkıyoruz. Hazırlanıyoruz. Kahvaltı okulda yapılıyor. Giyindireceğim, onları hazırlayacağım. Saçlarını tarayacağım ve sizinle paylaşacağız yani çıkarken evden. Hadi bakalım anneciğim.
Şu anda bulanık görüyorum çünkü gözüm yok.
Hadi bakalım. Saçını istersen topuz yapayım anneciğim. Hı?
Merhaba.
Topuz mu yapayım saçını? Böyle iyi mi? Rahat mısın?
Topuz.
Yapayım mı topuz? Gel.
Hı hı.
Çünkü uzun saçta gerçekten şey oluyor.
Zaten yani saçımızın düz olması, okulda saç açmak yasak bizim.
Evet. Senin bu arada hangi dişin çıkmıştı bugün?
Şey.
Bakayım. Yeri şey oldu mu? Evet, buradaki dişi çıktı arkadaşlar bugün.
Arkadaşlar niye çıktı? Çünkü ben böyle dün sallanıyordu, sonra yere düştüm. Bu daha çok sallanmaya başladı.
Ne, hangi ara yere düştün ya? Bunları bana ne...
Ha düştüm ya hani amda kalkıp düştüm ya.
Ne zaman düştün?
Amda kalk bana şey omuzumu.
Amuda kalktın mı?
Amuda kalkıp düştüm yani, omuzumu acıttım.
Bana niye söyleme? Bana söyle. Ha, o önceden de ama o dün değil. Dün değil, geçen haftaydı o.
İşte geçen hafta sallanıyordu, daha çok sallanmaya başladı. Sonra altı görünmeye başladı.
Evet, uzan bakalım.
Bugün de daha çok böyle altın çıkması için daha çok altı görünüyor.
Bir çıktı.
Böyle salladım salladım.
Yatağa gir.
Anneme gösterdim.
Yatağa gir.
Annem çıkar dedi. Ben de sonra çıkardım. Sonra ah dedim. Sonra çıkardım.
Yavrum yatağa gir artık.
Çıkardıktan sonra birazcık kanadı Kanadıktan sonra birazcık su çalkaladım.
Yavrum. <laughs> Yavrum uyu. Anam bir çene var. İzzet'ciğim cebinden bak, her şey döküldü.
Su çalkaladıktan sonra ağzından kan aktı.
Al. Evet, bu kızımı da alayım buraya. Gel bakayım kızım.
Sonra baktım çıkmış oradan.
Saçını sıkı yapayım ben, senin saçın açılıyor.
Sonra arkadaşlar bakın bir şey yapacağım.
Gel gel gel. Gel. Yapma yapma, tokan gidecek.
Olmadı.
Dur dur, düşeceksin dur.
Böyle açılacak.
Sıla'nın saçları daha uzun.
Yapsana.
Bakar mısınız arkadaşlar? Fönleri iyi bozulmamış fönleri.
Aa, arkadaşlar.
Değil mi?
Ya düşersin, arkadan düşersin.
Yapma. Kafanı dön dön dön.
Ya tamam bir dakika. Topuz yapma sakın, aşağıdan topla.
Ama daralmıyor musun ya?
Yo, ver sen bana topuzu.
Sen kendin topla o zaman.
Arkadaşlar
Hadi. Yatağına girer misin?
şimdi size çok güzel bir şey yapmışım.
Hadi bakalım artık yatıyoruz.
Ha.
Hadi bakalım.
Çok güzel bir şey.
Ay ödüm koptu. Miracığım lütfen böyle şeyler yapma ya. En korktuğum şey hoplamaları zıplamaları arkadaşlar. Gerçekten. Lütfen bak bak bak. Lütfen dedim. Yatağa gir bak kızıyorum ama. Lütfen.
Tak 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 tak.
Miracığım uyku saati lütfen.
Bakın.
Ben kızdım mı arkadaşlar var ya. Ay bunu da buraya neden koyuyorum biliyor musunuz? Düşerler müşerler <laughs> korkuyorum gece. Sağa sola dönüyorlar. Bari bunun üzerine düşsünler diyorum, düşerlerse Allah korusun yani. Ay bizim Louis de gelip burada yatıyor zaten.
Loli ama hep bunun üstüne çıkıyor.
Neyse şunları da şöyle koyalım kenarlara. Şunları da alayım dağınık dağınık. Senin var ya kızım orada.
Yok. Bu değil, bu yok.
Bunları da üstünden çıkardım. Evet arkadaşlar sabah görüşmek üzere. Şimdilik kapatıyoruz. Işığı kapat İzzet'ciğim. Uyuyun kızlar, hemen uykuya dalmanızı istiyorum. Yoruldunuz zaten bugün de yeterince. Sabah görüşürüz arkadaşlar. Tamam gel. Kahvaltını güzelce yapıyorsun. Tamam mı aşkım? Kahvaltı güzel.
Hadi. Ay video çekiyor anne.
<laughs> Arkadaşlar evet, sabah oldu. Sıla okula gidecek ama Mira'yı okula göndermeyeceğim arkadaşlar. Son anda bir değişiklik oldu. Neden derseniz biraz biliyorsunuz akşam ilacını da içirmiştim zaten. Gece çok öksürdü Mira. O yüzden okula göndermek istemiyorum bugün. Hem kendisi için iyi olur. Bugün de dinlensin istiyorum. Hem de sınıftaki arkadaşlarına da geçsin istemiyorum. Boğazları birazcık yutkunurken de hafif anne ağrıyor dedi. Gece de çok öksürdü zaten. Ben de rahatsız oldum yani öksürmesinden. Bugün de dinlensin. Öğretmenine de zaten bu bilgisini vereceğim ben birazdan. Sıla hazır arkadaşlar. Her şeyini hazırladı. Çantasını da hazırladı. Dön bakalım Sıla'cığım, şimdi ayakkabılarını giydireceğim. Babasıyla birlikte çıkacaklar arkadaşlar. Evet. Gel bakalım Sıla'cığım.
Yüzünden ben hasta değilim ya.
Aa, sen de geçen hafta, Sıla da geçen hafta rahatsız ama.
Anne kardeşimin gözlüğü buradaymış.
Biliyor biliyor taktı ya sonradan.
Ha.
Gel. Louis paçalarımı yine sıyırdığı için paçalarımı şöyle katlamak zorundayım. Louis'im beni ısırma ya. Mira yatıyor arkadaşlar, benim yatağım <laughs> değil ya. O dinlensin. Gel Sıla'cığım sen. Hayır Louis, biz gitmiyoruz anneciğim. Louis. Louis. Hayır. Louis biz de gideceğiz zannediyor. Her seferinde aynı şeyleri. Biz gitmiyoruz anneciğim. Biz yatacağız, uyuyacağız, dinleneceğiz biraz, tamam mı? Hadi sen şimdi babanın yanına git. Gel. Hayır.
Ne baba?
Louis. Sıla bence sen Louis'i kucağına al biraz.
Ha.
Ay yoksa ayakkabını giydirmeyecek sana.
O zaman çantamı çıkarayım ben.
Gel.
Çıkarayım mı?
Hop hop elim. Rahatsız olmayacaksan çıkarma. Direkt çıkacaksın çünkü anneciğim. Şöyle tut. Evet. Gel bana hemen giydireyim ayakkabını.
Tamam.
Gel. Gel. Dur bakayım içinde bir şey olmasın, düzelteyim içinde.
Hangisi?
Evet arkadaşlar şimdi Mira Sıla okula gidecek. Gel gel gel. Hayır hareket etme bakayım. Dur bakayım ya. Hayır.
Hiçbir şey göremiyorum.
Sen görmene gerek yok. Sen sadece şey yap. Evet Louis böyle işte. Her sabah böyle arkadaşlar. Bir de Louis'i şey yapmaya çalışıyoruz. Sakinleştirmeye çalışıyoruz.
Ben giyemiyorum.
Yavaş Louis yavaş. Ben şimdi alacağım Louis'i. Ver bana Louis'i. Tutamıyoruz bir bakar mısınız? Tamam. Evet. Heh.
Evet arkadaşlar, tamam, okul kıyafetlerini giydirdim. İyisin değil mi anneciğim? Evet, hoşça kalın diyelim şimdi arkadaşlar. Artık Sıla okuluna gidiyor arkadaşlar. Biz evdeyiz. Mira'yı dediğim gibi bugün dinlendireceğim. Yarınki durumuna göre bakacağım. Doktora götürmeyeceğim. Yani şu ilacı var şu anda zaten, içiyor. Bakalım büyük ihtimalle bugün de evde dinlenirse iyi gelecek. Evet İzzet'ciğim, gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Anahtarın var mı senin?
Var var.
Tamam. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Bay bay. Hadi çık bakalım. Gel şöyle fotoğrafımızı çekelim.